Zeytin Dağı'ndan kadim kent Jerusalem'e bakıyoruz. Jerusalem yani bir diğer adıyla bizim bildiğimiz Kudüs. Gerçekten de barış içerisinde yaşayabiliyor. Her din açısından kutsal kent ve herkesin ele geçirmeye çalıştığı kent. Evet, kadim kentte bütün dinlerin ortak değerleri söz konusudur. Arkamda 144 dönümlük Mescid-i Aksa bulunmaktadır. Mescid-i Aksa Kubbetü Sahrası'yla, Kıble Meclisi'yle, Mervan Meclisi'yle, peygamberlerin tamamının 124 bin peygamberin namaz kıldığı alanla, zeytinleriyle, çamlarıyla hepsinin bir arada bulunduğu bizim Mescid-i Aksa diyoruz. Ve bundan dolayı da Müslümanlar için çok önemli. Ve çünkü Hz. Muhammed burada Burak denilen hayvanla miraca Kubbetü Sahra'nın altındaki muallak taşından çıkmıştır. Yeni hayvanı da hemen ağlama duvarının yanına bırakmıştır. Orada bir Burak Meclisi bulunmaktadır. Müslümanlar için bundan dolayı vazgeçilmez. Hristiyanlar için de vazgeçilmez çünkü Mescid-i Aksa'nın hemen arkasında Via Dolorosa, yani Hz. İsa'nın yakalanıp çarmıha gerilmesine kadar olan süreçteki 14 basamağı temsil eden bir yürüyüş yolu vardır. Buna Çile Yolu denir. Hz. İsa yakalanmıştır ve Kıyamet Kilisesi'nde çarmıha gerilmiştir. Ve yine Mesih buradan dünyaya gelecektir. Bundan dolayı Hristiyan açısından çok önemlidir. Ve Hz. İsa'nın annesi olan Hz. Meryem burada doğmuştur ve bunun adına çok büyük bir kilise yapılmıştır. Ve tam karşıda büyük bir kubbe var, bina var. Buranın hemen arkasında ise yine Leonardo da Vinci'nin muhteşem tablosu vardır. Son yemek, son yemek. İşte burada gerçekleşmiştir. Hz. İsa havarileriyle son yemeğini yine burada yapmıştır. Yahudilik açısından önemli. Yine bu yapının, büyük kubbeli yapının orada Hz. Davud'un mezarı bulunmaktadır. Yahudilik açısından, Müslümanlık açısından, Hristiyanlık açısından çok önemli ama Yahudiler açısından çok daha önemli. Çünkü Davut sayesinde Filistin yenilmiş ve Golyat attığı taş parçası ölünmüş ve büyük Yahudi krallığın yolundaki ilk adım orada o zaman atılmıştır. Aynı şekilde baktığımız zaman tabii büyük mabet var. Süleyman'ın mabedi. Süleyman'ın mabedi de burada yapılmıştır ve tabii yıkılmıştır. Daha sonra tekrar işte Babürler Yahudileri sürgüne göndermiştir. Büyük tapınağı yıkmıştır. Daha sonra Persler yine yapmıştır. Ve şu anda bulunduğumuz işte ağlama duvarı ise milattan önce 20'li yıllarda Kral Herodes zamanında yapılan küçük bir kısımdır. Ve şu anda Yahudilerin tek tutanağı da burasıdır. Ve bunlar da buraya gelip büyük mabedinde tekrar inşa etme düşüncesiyle tüm Yahudileri buraya toplamak istemektedirler. Ve bundan dolayı vazgeçilmez toprak Kudüs. Kudüs Hristiyanlar Müslümanlara, Müslümanlar Yahudiler, Yahudiler de diğer kimseye vermek istemiyor. Ve bundan dolayı burada barış olması gerekiyor. Yani kimse bir yerden vazgeçmez. Ne Yahudiler ağlama duvarından, ne Müslümanlar Mescid-i Aksa'dan, ne Hristiyanlar da Hz. İsa'nın annesinin doğduğu ve Hz. İsa'nın çarmıha gerildiği yerde kimse vazgeçmek istemiyor. Burada bir barış ortamının yapılarak yani engin dinler barışını sağlaması gereken bir yer Kudüs. Ve bundan dolayı da her din açısından çok önemli. Evet, karşımızda gördüğümüz sur duvarları. Yavuz Sultan Selim burayı aldı ama oğluna nasip oldu. Oğlu buraları Kanuni Sultan Süleyman Mimar Sinan'ın eliyle tüm sur duvarlarını inşa ettirmiştir. Peki şöyle biraz yakından bakalım. Her yerde mezar görüyoruz. Mezarlardan bir kısmı Hemen baktığımız zaman şu bir de kapı var. Burada tam göremiyoruz ama İsa'nın o kapıdan gireceği bilinmekte. Orada bir Müslüman mezarlığı bulunmaktadır. Hemen aşağıda alabildiğince Yahudi mezarlığı ve Hz Davud'un mezarının bulunduğu kısımda ise Ermeni mezarlıkları bulunmaktadır. Ve bundan dolayı da gerçekten de kutsal bir mekan. Evet, Zeytin Dağı'ndan görüntü bu şekilde.